Bir süredir ciddi bir soğuk algınlığıyla mücadele eden Hakan Ural, Kanal D ekranlarında yayınlanan Neler Oluyor Hayatta programına ara verdi. Sosyal medya hesabından paylaşımlar yaparak sağlık durumu hakkında bilgi veren Ural, durumunun ciddileştiğini söyleyerek sevenlerini korkuttu. İki gün önce sosyal medya hesabından paylaşım yapan Ural, "Sevgili minik ailem, ortalığın bilindik virüsler dışında tarif edilemeyen virüslerle de dolu olduğunu deneyimlemiş olduk maalesef. Fakat hamdolsun Allah'ın izniyle çok çok iyiyim. Hanım iyi baktı Allah için. Sizlerin hayır duasının, ilgi alakasının, içtenliğiniz, samimiyetinizden kaynaklı enerji verişinizle hiçbir hastalık muvaffak olamaz eyvallah. Arayan soran tüm arkadaşlara da teşekkür ederim. Her işte de bir hayır vardır inşallah. Allah'tan bir mani olmazsa sağlam olsun, pazartesi beraberiz. Sizleri Allah için çok seviyorum. İyi ki varsınız. Selam, sevgi, saygılar dedi. Ancak bugün durumu ağırlaşan ünlü isimden yeni bir paylaşım geldi. Instagram hesabından yeni bir paylaşım yapan Hakan Ural, "Arkadaşlar maalesef süreç her geçen gün daha da zorlaştı. Sıkıntılı yani. Bir önceki post iyi dedik ama erken davranmışız. Allah yardımcımız olsun. Dualarınızı eksik etmeyin ifadelerini kullandı.